Demek sadece oğlumuza değil, bana da anı biriktiriyordun ha. Reyyan.
Bu gece de yıldızların altında uyuyalım mı?
Hadi ışığı kapat gel.
Varlığını bilmek, gücünü hissetmek beni de güçlendiriyor Miran.
Benim senin kadar güçlü olmam imkansız. Ben sadece seninle güçlüyüm.
Yine de her şeye, herkese rağmen mutlu olacaksın. Tamam mı?
Reyyan. Sensiz olmaz. Öyle beni sakın olmadığım bir hayata alıştırmaya çalışma. Tamam mı?
Biliyorsun ya artık. Yine inanıyorum mucizelere. Miran neredeyse bulur getirir diyorum. Yine sana güveniyorum yani.
Ben de sana bir tanem. Çünkü sen beni hiç ardında bırakmadın. Biliyorum. Yine bırakmayacaksın.
Bırakmayacağım. Artık ağlamak yok demiştik.
Böyle sana baktım gözüm doldu.
Bana bir türkü söyler misin?
Şimdi mi?
Senin sesinle uyumak istiyorum.
Bir ay doğar ilk akşamdan, geceden, neydem neydem geceden. Şavkı vurur pencereden bacadan, dağları kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldın dünkü geceden? Neydem neydem geceden? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağları kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Dağ başından aşırdın beni, neydem neydem yar beni. Tükenmez dertlere düşürdün beni, dağlar harami, açma yaramı, perişanım ben. Madem soysuz gönlün bende yok idi, neydem neydem yok idi. Niye doğru yoldan şaşırdın beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Niye doğru yoldan şaşırdın beni, dağlar harami, açma yaramı, perişanım ben.
Aşağıdan gelir eli boş değil. Neydem neydem boş değil. Söylerim söylerim gönlüm hoş değil. Dağlar kışımış, yolcum üşümüş. Nasıl edem ben? Baş yastığı kendisine eş değil. Dağlar arami, açma yaramı, perişanım ben.
Buyurun müdürüm. Bir haber mi var?
Var Miran. Adamını bulduk. Çocuklar etraftan biraz soruşturmuş. Senin şu dahi doktor biraz sıkıntılı bir adammış.
Nasıl yani?
Yanına yanaşılmazmış. Meslekten çekildiğinden beri yardım et diyen herkesi geri çevirmiş. Zamanla da tanınmaz hale gelmiş.
Geçmişte yaşanan olay yüzünden mi?
Evet. Ha bir de kendi yaptığı ameliyatta kızını kaybetmiş. Olanlar adamda büyük hasar bırakmış belli ki. Dünyaya küsmüş.
Neredeymiş peki?